Yasaklanmasının ardından 4 saatten uzun bir süre geçti.
Merhaba arkadaşlar. Gönderdiğim site linkine giriyorsunuz.
Kayıt Kahraman size şu anda Gazi Osman Paşa Meydanı'ndaki tabloyu gösteriyor.
Daha sonra böyle bir ekran açılıyor karşınıza. Giriş ve kayıt diyor.
Gazi Osman Paşa Belediyesi zabıta ekipleri şu anda tek tek kimlik soruyor.
Kayıt oluşturuyorsunuz. Ben örnek olarak yapıyorum.
Eğer doğum tarihleri 1955 yılı ve öncesindeyse işte o kişiler evlerine, yani karantinaya gönderiliyor.
Örnek 77. Buradan doğrulama captcha'sını doğruluyoruz.
O kişilerin kesinlikle karantina altına almaları gerekiyor.
Kayıt yap diyoruz. Kullanıcı adı varmış.
Zira İçişleri Bakanlığı hem Sağlık Bakanlığı'nın hem Bilim Kurulu üyelerinin de çalışmaları doğrultusunda 65 yaşındakilerin ve üzerindekilerin, ayrıca kronik rahatsızlığı olanların meydanlarda, parklarda, bahçelerde olmamasını, açık alanlarda dolaşmamasını kararlaştırmıştı.
Bir 7 daha ekleyelim. Kayıt diyelim. Ne yapalım? Hasiktir admin yapalım.
İşte o karar üzerinden 12 saatten fazla bir süre geçti.
Tamam, şu an doğruladık.
Neredeyse 12,5 saat oldu ve zabıta ekipleri de tek tek meydanlarda uyarılarını yapıyor.
Başlamadan önce profilinize geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan profilim diyorsunuz.
Tabii ki burası dün, atıyorum cumartesi günü veya önceki günlerde çok kalabalık bir meydandı.
Yok, profilim demiyorsunuz. E-posta ayarla diyorsunuz. Buraya mail adresinizi giriyorsunuz.
Yani bu uyarıya pek çok kişi de uymuştu gibi duruyor ama az önce Zeynep'in meydanında gördüm.
Mesela
Sahiller dolu. Yani bazı meydanlar dolu.
kullanmadığım bir mail, bunu ayarla diyeyim.
Dolayısıyla aslında daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor.
Mailinizi ayarladıktan sonra şifre ayarla diyorsunuz.
Ve tabii ki kronik rahatsızlığı olanlar, bunları da atlamayalım. Hangi rahatsızlıklar bunlar? Bağışıklık sistemi düşük, kronik akciğer hastalığı olanlar, astımı, KOAH, kalp damar hastalığı olanlar, böbrek, hipertansiyon, karaciğer hastalığı olanlarla bağışıklık sistemi olan ilaçları kullananlar.
Hemen sallıyorum bir tane şifre arkadaşlar. Şifreyi ayarla. Tamam. Şimdi arkadaşlar üyeliğinizi aktif ettiniz. Atıyorum siz Bitcoin veya Dogecoin'le burada işlem yapmak istiyorsunuz.
İşte bu kişilerin koronavirüs tedbirleri kapsamında tüm dünyaya yayılan, ülkemizde Cuma'ya kadar açıklanan haber doğrultusunda 21 can alan ve hasta sayısı 947'ye ulaşan, dünya genelinde ise binlerce kişinin hayatını kaybetmesine yol açan bu virüs sebebiyle ülkemizde alınan önlemlere uyulması gerekiyor.
Yani paranızı katlamak istiyorsunuz. Örnek verelim mesela Dogecoin. Şu an hesapta Dogecoin yok tabii ki de. Şurada gördüğünüz gibi sıfır. Bu sıfır bulan bölüme tıklıyorsunuz. Yatır diyorsunuz. Bu adrese yatırıyorsunuz. 5 dakika bile sürmüyor.
Zabıta ekipleri bazı ilçelerde, İstanbul'un 9 ilçesinde önlemleri alıyor dedik.
Buradaki hesabınıza yatırdığınız miktar kadar Dogecoin geliyor. Çekimde buradan en az 10 dakika çekebiliyorsunuz.
Barlar kaldırılıyor, meydanlar kapatılıyor.
Çekim de çok basit arkadaşlar. Bunları dolduruyorsunuz.
Örneğin İstanbul'da girişi yaşandı ve 12 saat geçti.
10 dakika içinde geri size yatırıyorlar parayı.
Toplu taşıma kullananlar uyarılıyor, seyahat edenler sınırlandırılıyor.
Şimdi örnek olarak ben size nasıl katlayacağınızı göstereceğim.
Çünkü bu grup büyük grup 65 yaş üzerindeki kişiler hem kendi sağlıkları hem de toplum sağlığı açısından büyük bir risk oluşturuyor.
Sitenin şu kendi coin'i var. Bir para değeri yok. Sadece siz görün diye. Arkadaşlar burada bir tahmin oyunu var.
İşte bu birkaç günlük süreç belki biraz daha uzayacak ama işte çalışmalar açısından çok çok önemli ve toplumun geneli olarak da çok önemli.
50'nin üstünü bilirseniz kazanıyorsunuz. 50'nin altına gelirse kaybediyorsunuz. Burada şu alt kısmında bahis yapacağınız miktar falan yazıyor.
Gazi Osman Paşa Meydanı'nda da bu yüzden bir azalış var.
Şu an bizim kazanma olasılığımız şurada gördüğünüz gibi %49.
Ancak tamamıyla boş değil. Hatta yaklaşık 1,5 saattir buradayız.
Çarpanımız da 2.
Onlarca kişinin meydanı geçtiğini görebildik.
Yani 1 yatırıyorsan 2 alıyorsun.
Ancak zabıta ekipleri bu kişileri uyarıyor ve evlerine dönün diyor.
Ama biz bunu 30 yapacağız. 30'un üstü bileceğiz. Kazanma olasılığımız %70.
Yeni gelişmeler ise karşınızda olacağız.
Çarpan 1.43.
Teşekkür ederim Özgür Demirkaya İstanbul'dan Osman Paşa Meydanı'ndan aktardı.
Betimizi 10 yapalım.
Şimdi Ankara'ya gidelim. Ulus Meydanı'nda da arkadaşımız Mustafa Berber bizi bekliyor.
Basıyoruz.
Mustafa, Ankara'daki başkentteki durum ne?
Şimdi geldiği zaman 4.3 veriyor size.
Tanıtalım
Bir daha basalım. Kaybedelim. Diyeceğim kaybedersek.
Burası da Ankara'nın Ulus Meydanı. Senin de belirttiğin gibi aslında burası Ankara En işlek noktalarından bir tanesi. Kameraman arkadaşım Mehmet Akif Yıldız şu anda ekranlarınıza gelecek.
<clears throat> Şimdi kaybettiniz ya, siz 10 basıyordunuz, 4.3 veriyordu bu size.
Aslında
Kaybedince 10 gidiyor. Yani zararda oluyorsunuz.
normal şartlarda yüz binlerce insanın ve yüz binlerce insanın bu noktalardan geçiş yaptığı, hemen sol tarafta ya da sağ tarafta kalan otobüs duraklarından
Aynı şekilde devam edersiniz. Bahisi iki katına çıkartıyorsunuz iki kere. Bir daha basıyorsunuz. Geldiği zaman tekrar kâra geçmiş oluyorsunuz. Tekrar indiriyorsunuz bahisinizi.
yolculuk yaptıklarını biliyoruz ve bugün itibariyle burada kalabalığın daha da azaldığını söyleyebiliriz.
Böyle devam. Aa, bastım yanlışlıkla.
Zira Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler özellikle Ulus Meydan'da da motorize asayiş ekipleri olarak bilinen Yunus polisler sık sık bu noktaya geliyorlar ve vatandaşların burada toplanmasına onlar izin vermiyorlar ve bu noktada duran vatandaşlara 65 yaş üstü olsun ya da olmasın kalabalık bir alanda olmaları durumunda onlar müdahale ediyorlar ve kimlik kontrolü.
Herkese bol şans.